Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok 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 iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu hepinize gerçekten çok yararlı olacağını düşündüğüm bir uygulama hakkında olacak. Bu uygulamamızın adı alsatkitap uygulaması olacak. Şimdi lafı hiç uzatmadan Alsa uygulamasını niye seviyorum ya da neden kullanmaya başladım ondan bahsetmek istiyorum. Özellikle de öğrenciyseniz lütfen dediklerimi dinlemeye devam edin. En başta gördüğünüz üzere eminim ki birçoğunuz da beni çoktan takip ediyorsunuzdur. Ben 10. sınıftayken beri. Ben büyüdükçe sevdiğim kitapların kategorileri ya da yazılış şekilleri, yazılan konular hepsi değişmeye başladı. Bu da çok normal. Yaşımız büyüdükçe, deneyimlerimiz arttıkça sevdiğimiz birçok şey değişmeye başlıyor. Siz şu an görmüyorsunuz ama şu an gardırobumun üstünde şu ana kadar sadece bir kere okuduktan sonra bir daha asla dokunmadığım kitaplarım var. Ve ben de bu kitaplarımı hem kendim için hem de diğer insanlar için, diğer insanların yararına kullanabileceğimi düşündüm. Alsa kitap uygulamasına istediğiniz kitapları koymak, bir satış yapmak oldukça kolaydı. Ücretini siz seçiyordunuz, kargonun nasıl olacağını siz seçiyordunuz, hepsini siz seçiyordunuz ama bundan dediğim gibi daha önemlisi biz öğrencilerin ya da bilmiyorum zor durumda olanların ya da ikinci el kitap almak isteyen insanların çok kolaylıkla kullanabileceği, aynı zamanda sistemin de çok kolay olduğu bir uygulamaydı. Zaten bunları az sonra ben size gösterecektim nasıl yapıldığını. Aslında şu an dediğim cümlenin içinde de ikinci nedenim vardı. Sistem çok kolay. Zaten şu an pandemiden dolayı eminim ki hepimiz online alışverişi oldukça iyi biliyoruzdur. Burada da dediğim gibi az sonra göstereceğim gibi çok kolay bir sistemin içinde alım satım işlemi yapabiliyorsunuz. Üçüncü nedenim ise bizim kendimize ekonomik açıdan daha fazla destek olmamızı sağlıyor. Oraya konulan kitaplar zaten ikinci el olduğu için ücretleri o kadar fazla olmuyordu. Zaten satıcılar belirliyordu. Bu arada ben sadece öğrenciler hakkında konuşuyorum. Çünkü en çok öğrencilerin işine yarayacağını düşünüyorum. Çünkü orada sadece roman ya da klasik kitapları falan koymuyorsunuz. Orada ders kitapları, KPSS, ALES, YGS, LYS, AYT, tabii bunun adları falan değişti. Neyse. Ya tüm kitaplarınızı oraya koyabiliyordunuz. Aynı zamanda eğer ki bir sahafsanız, bir kırtasiyeciyseniz ya da bir öğretmenseniz tüm kitapları dediğim gibi oraya ikinci el olarak koyabiliyorsunuz. Yani alsatkitap her yere ulaşıyordu. Şimdi tüm bunlarla beraber lafı yeniden hiç uzatmadan hemen bakalım uygulama nasıl çalışıyor. Şimdi hemen alsatkitap uygulaması nasıl kullanılıyor onu görelim. En başta böyle bir anayüzün hakkında konuşalım. Gördüğünüz üzere burada öne çıkanlar var. Yani insanların en çok aldığı ya da en çok oyladığı, 5 yıldız verdiği kitaplar da olabilir. Size az önce dediğim üzere zaten ücretleri de oldukça <laughs> oldukça makuldü. Buradan istiyorsanız favorinize de ekleyebiliyorsunuz. Hemen sepetinize de ekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda son eklenenler kısmı da vardı. Buraya en son eklenen kitapları burada görüyordunuz. Burada da şuraya tamam diyelim. Dediğim gibi TYT, AYT, muhasebe, iktisat, az önce gördüğünüz gibi roman, birçok türden kitapları koyabiliyorsunuz.
Ve kategoriler vardı. Kategorilerde gösterdiğim, yani şu an gördüğünüz üzere bir sürü kategoriye sahipti. Bizim şu anda en çok alakadar eden bana kalırsa edebiyat olduğu için ve edebiyata basalım. Ve edebiyattaki kitaplar şimdi açılınca bir tane kitabın üstüne basalım. İntibah. İntibahın üzerine basalım ve böyle bir inceleyelim. Bakalım neleri görebiliyoruz bir müşteri olarak oradan. Şöyle en fazla 4 tane kitap, 4 tane fotoğraf koymanıza izin veriyordu. Zaten bunları az sonra size açıklayacaktım. Bu satış işlemi nasıl oluyordu. Burada Athena Yayınları'nın olduğunu görüyoruz. Namık Kemal yazarı, baskı yılını, baskı sayısını, sayfa sayısını, kargoyu satıcı mı ödüyordu yoksa alıcı mı ödüyordu? Bunu da aslında biz belirliyoruz satarken. Aynı zamanda buradan satıcıya da soru sorabiliyorsunuz. Satıcının diğer kitaplarını da görebiliyorsunuz. Şimdi şöyle yapalım. Bir kitap satalım. Benim şu anda toplam koyduğum 7 tane kitap var. Cennet kitabını koydum, Gül ve Hançer kitabını, Sonsuzluğun Kıyısına, Juliet Paramparça, Sen Benim Diğer Yarımsın, Başka Bir Gün ve Ters Yüz. Ben bunların hepsinden bahsetmiştim eski videolarımda. Şu an çok uzun bir zamanmış gibi geliyor ama hepsini de hatırlıyorum. Neyse, şimdi hemen bir kitap satalım. Şimdi size toplam 4 tane kitap fotoğrafı koymanızı istiyor. Biz şu anlık sadece bir tane koyalım. Hemen bir tane fotoğraf çekelim. Şöyle. Şimdi biz bu bir tane fotoğrafı seçtikten sonra ileriye gidiyoruz ve kitabın adını yazıyoruz. Burada Uç Artık kitabı. Burada size eğer ki şeylerinde varsa, ne denir burada, sistemlerinde varsa size gösteriyordu kitabı. Şu anda yok. O zaman biz yeni kitap olarak ekliyoruz. Burada edebiyata ekleyelim. Alt kategorisine roman. Bu bir roman. Yayın evi Siren. Siren'miş. Siren Yayın Evi. Yazarı zorunlu olarak yazmanız gerekenler kitabın adı, kategorisi, alt kategorisi, yayın evi, yazarı. Diğerlerini de istiyorsanız doldurursunuz. Ben bazı kitaplarım için doldurdum. Bazı kitaplarım içinse doldurmadım. Fiyatını da belirleyelim. Fiyatı normalde şu an altında yazdığı üzere 21 liraya aldım ben bunu. 21 lira demeyelim de şu ana kadar ben koyduğum kitapları en fazla 15 liraya sattım. Buradan da satış fiyatınızı yazarken tabii ki de bir de alsatkitaba giden küçük bir maliyet oluyordu. Ve net kazancınız 13 lira, 13,5 liraya denk geliyordu. Kargoyu zaten hep kargoyu da ben ödüyorum. Kondüksiyon zaten gördüğünüz üzere harika. Hiçbir sıkıntısı yok. Yayınla diyorum.
Ve yayınladıktan sonra şunu söylüyor bize. Kitap bilgileriniz kaydedildi. Gerekli kontrollerin yapılmasının ardından yayına alınacak olup kitapların bölümünden inceleyebilirsiniz. Şimdi şöyle ana sayfaya dön diyelim. Şimdi bir de bir ürün sipariş edelim. Ne dersiniz? Bir ürün sipariş edelim. Buradan mesela şunu sipariş edelim. Şunu çıkartalım şeyden, sepetimizden. Yayın evi, yazar, baskı yılı. Ben bir sıkıntı görmüyorum açıkçası kitabın kendisinde. Çantaya ekle diyoruz. Okey. Şimdi çantayı onayla dedikten sonra burada zaten benim adres bilgilerim vardı. Ondan sonra ödeme bilgisine geliyorsunuz. Ödeme bilgisine de ödeme bilgilerinizi girince ben de hemen giriyorum şu anda. Böyle ben şu an tamamladım ve siparişi tamamlaya basıyorum. Sipariş tamamlandıktan sonra ödemenizi kontrol ediyoruz diyor ve güvenli ödeme, yani bize bir şifre gönderiyorlar ya, o şekilde ödemeyi yapıyoruz. Ben şu anda yapılıyor ve ödemeniz başarıyla gerçekleşti. Şimdi bir de bunu nasıl iptal ettiğimizi göstermek istiyorum size. Profilime geliyorsunuz yeniden. Ondan sonra siparişlerime geliyorsunuz. Siparişlerimde o sipariş ettiğiniz kitabın üzerine basıyorsunuz ve hemen burada gördüğünüz üzere iptal iade işlemleri diyor. Buna basıyorsunuz. İptal sebebi. Ben burada kendi nedenimi yazdıktan sonra bir de iptal edecek ürünü seçiyorsunuz ve iptal ete basıyorsunuz. Bakın ürününüz iptal edildi diyor. Bu kadar basitti. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Ben şu alttaki kısımları size göstermeyi unutmuşum. Hemen göstereyim onları. Buradan favorilerinize de bakabiliyorsunuz ve arama da yapabiliyorsunuz. Aslında aramayı gösterdim size. Ben kitaplarımı görüyorsunuz. Koyduğunuz kitapları. Satışlarımı, yani gönderdiğiniz kitapları da görüyorsunuz. Siparişlerimi zaten görüyorsunuz ve size verilen yorumları da görüyorsunuz. Şimdi bir de ben şu an kendi hesabımdan çıktım. Ve eğer ki biri bize bir sipariş verirse onu nasıl halledeceğimizi göstermek istiyorum. O yüzden şimdi hemen bir giriş yapıyorum herhangi bir yerden. E-posta ile şu an farklı bir şeyle kayıt olmam lazım. Bir saniye. Şimdi biz şu anda yeni bir hesap oluşturduk. Ve hemen benim kitaplarımı arayalım. Uç Artık kitabını arayalım. Uç Artık diyoruz. Hemen burada gördüğünüz üzere zaten kitap hemen karşımıza çıktı. Üzerine basıyoruz. Üzerine bastıktan sonra çantaya ekle diyoruz. Çantamıza gidiyoruz. Ondan sonra çantayı onayla dedikten sonra normal adres bilgilerinizi ve ödeme bilgilerinizi giriyorsunuz yine. Hepsini tamamladıktan sonra normal yine güvenli ödeme ile beraber şu an ödüyorum. Tamamdır, şu an sipariş ettik. Şimdi hemen diğer şeye geçelim. Diğer hesabıma. Şu an siparişlerime mi geliyorduk? Satışlarıma. Evet, şu an satışlarıma gelince hemen buradan bu kitabın üzerine basıyoruz. Kitabın üzerine basınca böyle bir sayfa karşımıza çıkıyordu. Burada sipariş numarasını, müşteriyi, sipariş tutarını ve sipariş tarihini görüyorsunuz. Aynı zamanda bu satıştan hesabımıza ne kadar aktarılacak onu görüyoruz. Bu onaya bastıktan sonra Normal aynı şekilde hazırlıyoruz ve bize verilen adrese gönderiyoruz. Şimdi ben bunu onaylamayacağım çünkü kendi adresim olduğu için. Onayladıktan sonra bize verilen bilgilerle beraber bu kitabı gönderiyor olacağız. Bu şekildeydi. Şu ana kadar Alsat uygulaması hakkında bilmemiz gereken ya da görmemiz gereken her şeyi anlattığıma inanıyorum. En başta karşınıza ne çıkıyor, nasıl arama yapabiliyorsunuz, nasıl kitabı satabiliyorsunuz. Bunların hepsini göstermiştim. Bu arada şunu söylemeyi unuttum, kusura bakmayın. Kitap satmadan önce ben bunu önceden yaptığım için bana çıkmamıştı. Kitap sata bastığınızda 3 tane seçenek karşınıza çıkıyordu. Bireysel, kurumsal ve 3. seçeneği tam olarak hatırlamıyorum. Ama siz bireyseli seçiyorsunuz eğer ki sizin kendi kitaplarınızı satıyorsanız. Orada normal hesabınıza bir ad koyuyorsunuz. Ve diğer istenilen kısımlara doldurduktan sonra kaydediyorsunuz. Mesela benim şu anki hesabımın adı Merve Kitapevi diye geçiyordu galiba. Kitap satmaya başlayınca, yani benim kitap evimde. Onu da yaptıktan sonra normal size gösterdiğim gibi kitabınızın fotoğrafını çekiyorsunuz. İstediğiniz şekilde ya da olması gereken şekilde dolduruyorsunuz size verilen yerleri. Ondan sonra onaylanmasını bekliyorsunuz. Onaylanınca da gönderiyorsunuz. İptal etmeyi de gösterdim. Ya da size bir sipariş gelince nasıl hareket edilmesi gerektiğini de gösterdim. Umarım videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Umarım bu uygulamayı, alsatkitap uygulamasını benim sevdiğim kadar seversiniz. Çünkü dediğim gibi oldukça ucuzdu ve herkes yararlanabiliyordu. Okumadığım şu ana kadar bir sürü okumadığım dediğim yani okuduğum ama şu anda okumadığım, bir daha ikinci kere yüzüne bakmadığım bir sürü kitabım var. Bu kitaplardan neden farklı insanlar da benim hissettiğim şeyleri hissetmesinler diye düşündüm. Oldukça da mantıklı geldi. Hem dediğim gibi ekonomik olarak bize de yarar sağlıyor. Aynı zamanda diğer insanlara da yarar sağlıyor. Çünkü oldukça ucuz maliyetlerde alıyorlardı ve herkes de kullanabiliyordu. Umarım dediğim gibi siz de uygulamayı indirirsiniz ve bir incelersiniz ve umarım ki kullanırsınız. Eğer ki uygulamayla alakalı bir sorunuz olursa bana bu videonun altındaki yorumlardan her zaman yazabilirsiniz. Yeniden beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.